Biz iki yüz senedir vatan ve hürriyet diyenleriz. Biz bin dokuz yüz yirmi ikide bu toprakları kurtaranlar, bin dokuz yüz yirmi üçte millet egemenliği diye haykıranlarız. Biz bölenlere karşı birleştirenler, yıkanlara karşı imar edenleriz. Biz kahraman Türk evlatlarıyız.
Akdeniz, Karadeniz, Ege'den Marmara'ya, Edirne'den Ardahan, Sinop'tan Adana'ya. Akdeniz, Karadeniz, Ege'den Marmara'ya, Edirne'den Ardahan, Sinop'tan Adana'ya. Bir millet uyanıyor, haydi kalkın ayağa. Dervişoğlu bayrağı göndere çekti. Bir millet uyanıyor, haydi kalkın ayağa. Dervişoğlu bayrağı göndere çekti. Hilal yıldıza yıldız, hilale ağlar. İhanetin cüreti yüreği dağlar. Vakit diyordur işte, o vakit tamam. Dervişoğlu bayrağı göndere çekti. Hilal yıldıza yıldız, hilale ağlar. İhanetin cüreti yüreği dağlar. Vakit diyordur işte, o vakit tamam.